Her eğitimli kadının bu cumhuriyete borcu var.
Kılıcın yapmadığını adalet yapar.
Ölüp de dünyayı kötülere mi bırakacağım?
Zannetme ki ecdadın yıllarca uyudu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu?
Pir Sultan Abdalım, dağlar aşalım. Aşalım da dost iline düşelim. Çok nimetin yedim, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni. Geçti dost kervanı, eyleme beni.
Biz toprakları değil, gönülleri fethetmeye gidiyoruz.
Dağlar, insanlar, hayat bile yorulduysa en güzel şiir barıştır.
Sevilmek her çocuğun hakkı. Daha güzel ve adaletli bir dünya için bizlere düşen görev onları bağrımıza basmak ve onlara sahip çıkmaktır.
Güneşe saygıdandır çiçeğin boyun eğmesi. Bütün aşklardan yücedir insanın insanı sevmesi.
Bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olunmaz.
Derdi dünya olanın dünya kadar derdi vardır.
Darda kaldım diye umutsuz olma. Yok iken dünyayı var eden vardır.
Masa başında görev yapan polis istemiyorum.
Beni hor görme kardeşim. Sen altınsın da ben tunç muyum? Aynı yerden var olmuşuz. Sen gümüşsün de ben saç mıyım? Ne var ise sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende sen toksun da ben aç mıyım?
Çanakkale'de Seyit, Hakkari'de Gökhan, Ankara'da Ömer, Afrin'de Musa. Ben şehit oğlu şehit. Vatan sana canım feda.
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.
Sevgili Deniz Barlas, ben Kurtuluş Savaşı rüzgarıyla büyümüş, o rüzgarı arkasına alarak kendini geliştirmiş bir şairim. Daha doğrusu geliştirmeye çalışan. Atatürk ilkeleri, Cumhuriyetimiz çok önemli. Eğer Atatürk ilkeleri sistemleştirilseydi, ülkemiz dünyanın biricik ülkelerinden biri olurdu. Şimdi o güzel insan için yazdığım şiiri okuyorum. Bastonlu fotoğraf. Sol altta el yazısıyla 21 Mayıs 1938 Mersin, Viranşehir. Kaya parçası, tümsek. Oraya yerleştirilmiş bir sandalye de olabilir. Pardösüsü, koyu renk kaşkolu, keten takım elbisesinin rengini iyice ortaya çıkarıyor. Yürüyüş ayakkabısı mı belli değil. Bastonuna dayanmıyor. Sap dizine takılı gibi. Bileğinin arkasında kalmış, görünmüyor. Avuçlarının arasındaki ter emmiş mendil, sol paçanın üstüne düşen beyazlığıyla elbise kırık beyaz diyor gömleği tanık göstererek. Arkasındaki konvoyla giderken hayatı gözünün önünden geçmeye başlayınca arabasını durdurup yolun kıyısındaki tarlada yalnız kalmak istemiş gibi. Saçı bulutlu, gözleri geçmişe bakışlı, soluklanan bir oturuşta. Bu yaşımda olmak isterdim o zaman. Hayatını gözünün önünden geçirmeye alışık biri olarak tepsiyle yanına varıp hazır ol da söylerdim. Kahveniz hazır paşam.